Eh.
Lan acıdı lan. O nasıl gitti öyle?
Nerede?
Şurada, Nidan'ın arkasında. Acıdı ha. Vallahi acıdı.
Özür dilerim. Ay, kredi kartı.
<laughs> Kafasına mı geldi?
Evet, çok acıdı. Nasıl attın sen öyle? Sen biliyor musun hala?
<laughs> Keşke çekseydim o anı.
Teşekkür ederim. Çekemedin mi?
Teşekkürler.
Abi.
Çekemedim mi?
Çekemedim.
Çektin sandım. Baştan yapıyorum.
Hayır. Yeter.
<laughs> Acıyor mu?
Acımıyor da izim kaldı.
Kızarmış.
Kalmasın da yani.
Kredi kartı. Salih bir böyle yaramaz bir çocuğa döndüğüme göre.
Ben çok yoruldum ya.
Normal.
Çok uykum var.
Uyuyamamış gece.
What's happening to all these people?
Ya üf.
Bir dakika söyler misin?
Rahat bırak çocuk yorulsun ya.
Oğlum, etrafımdaki herkes çok yorgun.
Yeter.
Ben bugün hiç uyumadım.
Ha, niye?
Tabii.
Aa, doğru lan, gece geldi değil mi?
Aynen. Şurada bak tavuk pilavcı var ya. Şöyle
Aha.
şuradaki tavuk pilavcı o kadar güzel değil. O tavuk pilavcıya git.
Ben tavuk pilav yemem zaten.
Nasıl söyledi?
Havaya bak, gördün mü?
Ben tavuk pilav yemem zaten.
Havaya bak.
Ben kameraya oynuyorum şu an. Kamera görürsem benim omurgam yamuluyor.
<laughs> Salih'in bir tane surat ifadesi var, çok mahcup ve çok yapıyor bunu. Salih'in bir tane surat ifadesi var.
Hangisi?
Mahcup surat ifadesi. Kaşlar şöyle oluyor.
Hangisi? Nasıl bir şey?
Böyle bir şey oluyor.
Değil mi? Bu mu?
Ama hayır ya.
O değil.
Çok sık yapıyorsun. Dur.